Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir haftalık tatile çıkmıştım. Ee, hatta çıkmadan önce şöyle göstereyim. C O iki tüpümüz tamamen bitti ve aşırı derecede kaçak oluştu. Yani C O iki tüpünde e, şimdi sıfıra indiği için şöyle göstergesi. İçinde son kalan işte e, karbondioksitler fazla fazla vermeye başladı. O yüzden Ember Tetra'dan rahat bir on beş yirmiye yakın vardı. Şu iki tane kaldı. Bir yavru lepisteslerimizden bayağı bir hiç kalmadı ya. Ee, ayrıyeten ben ya hiç balık yoktu akvaryumda. Komple karides marides hiçbir şey yoktu. Ee, tatile çıkmadan önce akvaryumdaki ölü balıkları temizledim. Ama şu moss kökünün altını kaldırmadım. Ve geldikten sonra bir baktım. Maşallah subhanallah, panda lepisteslerimiz, ember tetralarımız, karideslerden işte bir beş altı tane falan kalmış. Hepsi şöyle gördüğünüz gibi kökün altına saklanmışlar. Vallahi vardır bunda da bir hayır diyelim yani. Üzüldüm açıkçası ama yapacak bir şey yok. Sağlık olsun işte. Vardır Rabbimin bir bildiği. Şimdi C O iki tüpünü doldurmaya gideceğiz. Hatta dolum yerini de göstereceğim. Çünkü ben araştırma yaptım işte nerede doldurabilirim, YouTube kanallarına vesaire baktım. Kimse dolum videosunu çekmemiş. Ben araştırdım. Şimdi ufaktan gidelim. Şöyle göstereyim. C O iki tüpümüz sıfırda bitmiş. Komple bunu fullleyeceğiz, yani dolduracağız üç yüz bara kadar. Şimdi bunu bir dolum videosunu çekelim. Sonra devam ederiz.
İşte. üç kilo basak.
Şu vanadan basıyorsun değil mi abi?
Abi. Bu neydi ya?
Videosunu çekiyorum abi ya.
Niye YouTube abla mı diyor?
Aynen.
Şuna da ben bari bir sigara içeyim.
Burada bir şey olmaz. Şuraya, şu tarafa gideceksen öbür tarafa direkt dost doğrulama gidersin. Açtım. Sigarayı bıraktın mı? yirmi beş yirmi sekizde sıkıldı rekoru sen de görün ihtiyar ya.
Toplamda bu beş kilo alıyor değil mi abi?
beş T L abi, üç kilo alır.
Anladım abi.
Kaç litre oldu abi şu an?
Ya çok ya yarım ya.
Ha, yarım litre oldu daha. Evet arkadaşlar, dört kilo tüpümüzü doldurduk. Şu an şeyi fişe bağladığımızda şeyi gösterecek zaten. Ne kadar doğru olduğunu falan. Zaten burası karbondioksit dolum yeri. Ee, Gaziantep e, forumun arkasında burası. Yani eğer Gaziantep'ten izleyen, bu işi yapan varsa buradan doldurabilirler. Gaziantep forumun arkasında. Evet arkadaşlar, tüp dolumundan sonra Celal kardeşimizin yanına geldik. Batuhan kardeşimize panda lepistes alacağız.
Balıklar ağa takıldı beyler.
Aynen. Evet, şöyle tankların güncel durumu.
Satışa son hız devam.
Aynen, bitmiş bitmiş panda kalmamış.
Tükeniyor, tükeniyor.
<laughs>
Tükeniyor. İyi mal, iyi para, <laughs> iyi kalite. Aa, şu erkeği.
Ben de aldım, şöyle göstereyim. İki takım da ben aldım.
İbo her hafta şey alıyor, panda alıyor. Adam dayanamıyor rengine.
Aynen, maşallah subhanallah.
Aynen.
Evet, gördüğünüz gibi. Videonun devamını da evde devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şuradan da tüpümüzü doldurduk. Zaten sonda. Normalde beş litre alıyordu tüp. Biz dört litre olarak doldurduk. Ya full adama ben dedim abi fulle dedim yani. Dedi kardeşim dedi bunu fullersek sıkıntı patlayabilir. Çünkü makinenin basıncı fazlaymış yani bayağı yüksek basıyormuş dedi, patlayabilir. Dedik sıkıntı yok, dört litre olarak doldurduk. İşimizi görür yani. Gördüğünüz gibi şuradan da çıkış sağlıyor karbondioksitimiz. Burada da Celal kardeşimin hediyeleri var. Onun yanına uğradık. Hediyeleri için de teşekkür ederim ona. Panda Lepistes hediye etti kendisi. Zaten şu an aşılanıyor balıklar. Evet arkadaşlar, son durumda böyle. Tüpümüzü de doldurduk. Kafamız da rahat. Yani sonuç bu. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.